Gücüne güç katmaya geldik Beşiktaş. Sese doğru. Gelin gençler. Yanımda Emirhan var. Emirhancığım hoş geldin. Hop. Hop. <laughs> Hoppala cuppala. Şimdi Dinamo Kiev Beşiktaş maçı var gençler. Salı akşamı 06 Aralık, 6 Aralık Salı akşamı saat 22.45'te olacak ve TRT ekranlarından TRT 1'den naklen canlı olarak yayınlanacak ve biz de dedik ki bu maçı yapalım, sizlere sunalım. Yalnız şöyle bir şey var gençler. Üçüncüye çekiyoruz değil mi bunu? Üçüncüye çekiyoruz. Öldük bittik ve her yaptığımız kaydın yarısında elektrikler gitti maalesef. O yüzden böyle bir asabiyetlerim bozuk. O yüzden çok agresif olacağım. <laughs> Çok agresif olacağım. Her şeyi ayarladık değil mi? Başlama vuruşu diyor. Aa, formalar. Formalar neyse olsun, tamam. Formaları ayarlamadık. Ve işte tribünden görüntüler getiriyor yönetmenimiz ekranlara. Dinamo Kiev Beşiktaş maçı. Beşiktaş bu maçı almak zorunda değerli izleyiciler. Gerçekte bu maçı almak zorunda. Eğer alırsa gruplardan çıkıyoruz inşallah, temennimiz o yönde. Eğer beraberlik olursa bu sefer Napoli Benfica mıydı? O maça bakılacak ama Şenol Güneş yaptığı basın toplantısında dedi ki bizleri kendi göbeğimizin bağını kendimiz keseriz kardeşim. Kimseye ihtiyacımız yok dedi. Bu maçı alacağız dedi. Tek dedi parola dedi. Bu maçı almak dedi. Haydi Beşiktaş, haydi Beşiktaş. İşte tribünden görüntüler ve aynı zamanda Şampiyonlar Ligi marşı. Tüylerimiz tiken tiken oluyor. Basıyoruz, geçiyoruz, maça geçeceğiz. Artık bu açılışı 3. kere yapıyorum. Ezberledim artık kardeşim. Ve mücadele başlıyor. Haydi Beşiktaş, haydi Kara Kartal. Aman aman affetmem hataları. Ve o olmayan kayıtta Cenk Tosun'un bir golü vardı ki. Yani üzülmemek, yanmamak elde değil. Olsun, atar Cenk'im benim, atarsın Cenk. Bakalım neler olacak. Dakika 1. Ricardo Quaresma oradan bir knuckleball yapar mı? 46 metre deneme 1-2-3. Bakalım. Aa, yaptı valla. Hadi be! Hadi be! Hadi be! Hadi be! Haydi be! <laughs> Haydi be! Yapma be! Nasıl gol olmaz o ya?
Son anda ya.
Ah be! Ya var ya. Gökhan İnler'den sonra gene 46 metreydi. Hadi be. Ricardo Quaresma gole çok yaklaşıyor Beşiktaş değerli izleyiciler ve yapıyoruz ortayı şimdi. Quaresma yaptı ortayı, vur kafayı. Aboubakar ama yine şeyden sekti, bir yerden geldi. Kim o? Moraes. Bırak çıksın taca, güzel.
Ya yürümeyi bilmiyor bunlar ya. Vallahi öldürecek.
Adriano çok heyecanlı başladı mücadele. Toşiç verdi pasını şimdi Tolgay kaldırıyor. Allah Allah dedi Tolgay. Tolgay gömebilir oradan. Tolgay vurdu. Aa, Tolgay Aslan knuckleball yaptı. Enteresan. Korner mi yoksa o?
Yapar.
Köşe vuruşu falan olmasın.
Böyle ittirdim kaktırdım o yüzden dışarı.
Değilmiş. Rutko kullandı kaleci vuruşunu. Haydi Kara Kartal. Haydi Beşiktaş. Tolgay verdi pasını. Yine şunu seviyorum ama Cenk yapamadı. Akacak oradan, alırlar onu. Alamadım onu. Toşiç gel buraya. Gonzales, Toşiç önüne önüne işte önüne, aferin işte bu şimdi Oğuzhan koydu ayağa. Ama ah bre, biraz yakın oynasanıza birbirinize. Oğuzhan şimdi verdi pasını, ayağına vuruyorlar. Bak terbiyesiz terbiyesiz oynuyor gene. Cenk offside'lasın değilsin. Of ama.
Biçtim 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 ya.
Güzel. Güzel. Güzel.
Ya 3 maçtır aynı şeyi yapıyorum.
Offside'ı verdi.
<laughs> Offside.
Yani 3 maçtır dejavu oluyorum ya. Hep aynı pozisyonlar.
Offside'ı verdi.
Ha, sarıyı verdi ya.
Hakem avantaja bıraktı, offside'ı verdi. İngilizci kesin Mr. Smith İngilizdir o. Dakikalar 7. Rutko kullandı. Dinamo Kiev Ukrayna temsilcisi. Onlar da kazanmak istiyorlar ama onların bir iddiası yok yanlış hatırlamıyorsam. O yüzden biz bu maçı alalım artık. Biz bu maçı, işte bu çok güzel bir ara pas Abubakar yap. Ya çok geç kalıyorsun Abu. Abucum bak elin vidası midası tornavidası bir şeyler yapmaya çalışıyor orada. Güzel bek şimdi verdi pasını, verebildi mi? Veremedi pasını. Oğuzhan ne yapıyorsun Oğuzhan? Aferin Oğuzhan, ne yapıyorsan güzel şeyler yapıyorsun. Tolgay verdi pasını şimdi Cenk tekrar bu sefer kandırıyorum. Ricardo, Ricardo, Allah Allah, Ricardo bacaklarına kurban. Ricardo neler yapıyor Ricardo Quaresma oradan bir de plase yaptı ama.
Tövbe.
Hadi be, hadi be, hadi be, hadi be. Aa, bu maça yürek dayanmaz ya. Quaresma orada çarpmış olması lazım. Çarptı olması lazım. Dur. Oh var ya, ipe dizdi Quaresma.
Çarpmadı.
Of var ya, yaladı geçti. Yok böyle pozisyon. Ricardo Quaresma gole çok yaklaşıyor. İlk golümüzü atmak istiyoruz. Beşiktaşlı taraftarlar deplasman meplasman dinlemediler. Müthiş bir kalabalık var değerli izleyiciler. Oğuzhan nefis bir ara pası. Abubakar, Abubakar. Ama Abubakar pas verecek o. Olmadı. Alamadık, alamadık. Marcelo dikkat. Marcelo dikkat. Aferin Marcelo. Marcelo verdi pasını. Abubakar. Abu, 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 Abu verdi pasını araya ak diyor. Tamam diyor. Tamam bu tarafa gel Abubakar. Ah be. Ya Abubakar neden bu kadar kaydım alırım. Hiçbir şey yok. Yağ gibi.
Çok dokunduğumda bile alıyorum ya.
Açınsın yetiş. Güzel Marcelo. Atağımız devam ediyor. Allah Allah. Şimdi Bek. Bek verdi pasını Bek.
Akıyor bak akıyor.
Tolgay. Tolgay verdi. Bak şimdi dikkatli izler miyiz? Quaresma çok vurdun. Aa, başka zaman olsa da gitmez biliyor musunuz kaleye? Allah Allah. Quaresma sert vurdu ama ormana bakkala çakkala vurdu. Dakikalar 17. Hala gol yok değerli izleyiciler. Çok kritik bir maç. Ölüm kalım maçı. Ya hep ya hiç maçı. Tolgay göz göre göre Tolgay. Quaresma göz göre göre o da gitti. Rakibe verdi. Bunları yapmamak lazım. Adriano, Yarmolenko ama Adriano hiçbir şey yok. Ne oldu orada bir şey?
O faul var. Faul var ya.
Ne faul ya, yeter. Quaresma zıplarsın sen. Aferinsin sen. Şimdi Cenk. Cenk dur. Ona aca şey konuşamadım. Aca aca <laughs> aca aca. <laughs> Ayağından açmış bulundum diyemedim. Hutchinson nefis paslar, yok böyle paslar. Bir de arkadaş şöyle son aşamaya gelince ben bir konuşamıyorum. Bir şeyler oldu bana. Dur. Ah buyur buradan yak. Ben faul mü yaptım?
Tabii.
Pekala. Serbest vuruş kullanıyor Kaçeridi. Dakikalar 21, hala gol yok. Kaçeridi uzun bir top ama.
Hadi.
Onu hesapladım var ya. Ciddi diyorum, hesapladım. Geliyordu böyle. Oh, ay.
Oy! Hesaplasaydın ya bunu da. <laughs> Hesaplasaydın ya bunu.
<laughs> Sana bakacağım diye.
<laughs> Hayır, nereye attınız ya? Yapmayın şunları, yapmayın.
Bak şimdi hesaplı bir şeyler geliyor.
Hayır hayır, ne hesabı? Hesap kitap şey olmaz onda iş. Marcelo dur dur dur, saçmalayacaksın biliyorum. Bırak çıksın, bırak çıksın.
Hadi.
Tamam, bir panik olduğumuzu kabul ediyorum.
Ya.
Haydi bakalım Beşiktaş. Fabri'yle başlattı şimdi Adriano. Şenol Güneş çok hızlı kenarda. Adam gibi oynayın şu oyunu. Yoksa görünmeyin bana dedi. Quaresma ya böyle kötü pas verebilir mi Quaresma ya? Sen Quaresma'sın. İndir çocuğum. Marcelo verdi. Oğuzhan verdi. Tiki takalar. Beşiktaş'ta tiki takalar. Abubakar. Ölümüne giriyorlar Abubakar'a. Ölümüne. Ölümüne giriyorlar ve hakem bunlara hiçbir şey söylemiyor. Gel bu tarafa çocuğum. Gel bu tarafa. İlk yarıda artık son bölümleri girilirken aferin sana.
Ya.
Olmaz olmaz, yapma. Panik olma, bırak.
Hadi hadi.
Gel bu tarafa Adriano. Adriano evirecek. Tamam yeter. Verebil o pası. Ama <laughs> Allah'ım ya. Şunlardan bir uyuz oluyorum ki. Ben o pası vereceğim işte. Birileri dursun orada. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Fantazi peşinde. Fantazi peşinde. Dinamo Kiev artık umut falan kalmamış ya. Peki gol atıp öyle şımaralım.
Bak bak 5-0'dı 5-5 oldu. Kaleyi bulan şut.
Gol atıp öyle şımaralım. Oğuzhan'sın sen. Öz Yakup'sun sen. Deneme 1 2 3. Oğuzhan ama kaleci. İtele onu Cenk, ne yaptın Cenk? Rovaşeta vurma, dur bekle. Şimdi ama Cenk ya. Bir kötüsün Cenk ya. İnanamıyorum sana. Şimdi Oğuzhan neredeydi, nereye geldi Oğuzhan? Ah be. Ah Oğuzhan ya. Biraz daha atik. Aferin, bir şey demedim. Şimdi Tolgay. Tolgay. Tolgay evirdi çevirdi kıvırdı çevirdi. Verdi pasını oraya değil ama olur. Tamam Oğuzhan çek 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 çek. Şımarttım ama çok ağırlar ya. Bir çalım yapmak istiyorum. O kadar ağırlar ki. Gel bak, seçemiyorum.
Akıyor ya.
Seçemiyorum önündeki adamı. Toşiş daha yeni seçti. Yarmolenko izin verme çocuğum. Aman dikkat, ne yapıyorsunuz? Ay ay, ömrümü yedin ya. Ömrümü yedin Beşiktaş. Güzel. Cenk'sin sen, Tosun'sun sen. Bir daha, bir daha. Bıraksana avantaja. <laughs>
Kırmızı mı?
Delirmek istiyorum. Bırakın beni. Delirmek istiyorum. Huni yok mu Huni?
Ha iyi tamam.
Ulan bıraksana avantajı. Şut atacağım. Hadi Quaresma. 42 metre mi? Nasıl tutturuyorum şu metreleri var ya. Hazır mıyız gençler? Buyurun buradan yakın. Buyurun buradan yakın. Olmadı. Olmadı. Knuckleball yapamadı Quaresma bu sefer. Niye yapmadın ya Quaresma? Yaptın da öbür tarafa mı gitti, ne oldu?
Sonradan geldi biraz. Aynen öbür tarafa gitti.
İlk yarıda artık son anlar ve hala gol yok değerli izleyiciler. Dinamo Kiev direniyor. Ama bizim de çok etkili atağımız yok henüz. Bak adamın arkalarına saklanma çocuğum. Hadi çocuklar. Üstün bir oynayış bekliyorum sizden. Üstün bir performans bekliyorum sizden. Yet. Aha olmayacak ya. Bir ara pasına bakar olmayacak ya. Aferin Cenk. Yap ara pasını. Bekleme çocuğum. Abubakar yeter artık. Abubakar, Abubakar yaptı. Yapsana onu. Hayır. Kamyon sürüyorum Abubakar'la ya. Kamyon ya. Tır tır. Biraz daha atik çocuğum. Pekala geçmiş olsun. Buyurun. Buyurun geçmiş olsun. Hadi be. Of be Hutchinson. Pekala. İkinci yarıya hemen başla diyoruz hızlı bir şekilde.
Ve Cenk'in vuruşuyla mücadele başlıyor. Tolga aralara girmeyi düşündü. Niye düşündüyse ne gereği vardı. Yarmolenko kaptırdık topu işte. Buyurun buradan yakın. Geldi Moroz yok. Moroz yok. Correa. Correa diyorum şey. <laughs> Adriano. Correa. Ama iteleyin. Aferin sana, çok güzel Fabri. Kim var bizden, hiç kimse yok. Vur oradan. Al sana şunu. Al şunu, aferin Tolgay. Quaresma geriye döndü. Tamam, çok güzel bir pas o. Ver oradan Cenk. Şimdi ak oradan Cenk. Ak oradan Cenk. İşte busun sen. Cenk'sin sen. Tosunsun sen ama Vidamida sana dokunamaz. Cenk'sin sen, neler yapıyor Cenk, içeriye sokul bir adım daha. Şimdi yap ortayı, vurur bir kafayı. Hiç kimse mi yok? Yazıktır, günahtır ya. Yazıktır, günahtır. Nasıl kimse olmaz. Al onu, aferin. Atağımız devam etsin. Oğuzhan yaptı ara pasını. Yaptı ara pasını. Nasıl ittirdi arkadan. 51. dakika taç atışını kullanacağız.
Tank ya şey. Abubakar.
Verdim Oğuzhan.
Paletli ya.
Oğuzhan 3 saatte Quaresma'ya. Bir şey demedim Quaresma. Güzel pas. Cenk gelmiyor. Herkes birilerinin arkasına saklanmış. Müthiş bir markaj var. Al onu. Güzel. Şimdi Quaresma verdi pasını. Quaresma, Abubakar, Cenk. Tekrar Abubakar'a. Abubakar geriye döndü. Oğuzhan şimdi, Oğuzhan ama kaleci Rutko. 54. dakika. Kritik mücadelede gol sesi çıkmadı değerli izleyiciler. Ama Beşiktaş'sın sen. Bir gaz verelim mi? Gücüne güç katmaya geldik. Formanda ter olmaya geldik. Beşiktaş seninle ölmeye geldik. Beşiktaş ne kaldırıyorsun orada şimdi? Vur kafayı Cenk. Cenk. Hayır. Vida. Al onu. Ya heyecandan kuduruyorum burada. Bak ya, Allah Allah. Tolgay. Tolgay. Aferin. Şu ara pası güzel. Quaresma'sın sen. Yeter artık, yeter.
Oo. Topsuz.
Kırmızıya yapıştır alnının ortasına. Böyle terbiyesiz oynayan Dinamo Kiev mi olur ya?
Topsuz geliyor.
Ha, öbürünü şey yapıyor. Yapıştır. İkinci sarı mı? İkinci sarı da kırmızı kart.
Aa!
10 kişi kalıyor Dinamo Kiev. Dinamo Kiev. Çık çocuğum çık, defol. Defol çık sağdan. Tık. Adamın ayağını kırdınız Quaresma'mın.
Allahu Ekber ya. Allah gitti, bir dakika, one minute.
Ben de bir oyuncu değiştireyim. Abubakar bitti Abubakar. Zaten aslında tam da orada oynamıyor da işte. Kimi alsak ya? Kimi alsak ne yapsak? Kimi yapsak ne yapsak? Oyna ulan Abubakar. Ellemiyorum ya. Kimseyi ellemiyorum. Haydi Quaresma. Riyabalaka çıktı. Quaresma'dan bir knuckleball. Quaresma'dan bir knuckleball ama. Olur mu acaba? Oldu. Hadi be, 90'dan çıkartıyor terbiyesiz kaleci. Ama yeter gari ya. 90'dan nasıl çıkartıyorsun? Çok güzel ama ah be gelmiyor. Quaresma'sın sen, alırsın. İşte busun sen ama. Gel buraya gel. Gel, Rikortçuk mu Mikortçuk mu? Her yer cuk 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 adam kaynıyor zaten. Gel bu tarafa.
<laughs> Çık çık çık.
Cuk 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 adamlar. Rikortçuk, Simoşçuk, Tumuşçuk. Oğuzhan verdi pasını. Abubakarcuk verdi pasını. Çok güzel kaçıyor. Aa, geçmiş olsun. Geçmiş olsun ama hayır.
Çok uzak.
Atak devam ediyor. <laughs> Abubakar.
Aa!
Abubakar dur dur, olmaz oradan. Abubakar olmaz da oradan Abubakar ya.
Selin kim ya? İsimlere gel ya. Bak bak. Tolga eşlik ediyor adama. Gel buraya gel. Vay, yemezler onu ama.
<laughs> Hayatımda ilk defa çalım yapıyorum, onu da elden diyorsun.
Güzel. Abubakar yeter gari. Kimi alayım Abubakar'ın yerine? Kimi?
Aa!
Aynen, hala gol yok. Cenk bitti. Abubakar bitti. Abubakar çıkıyor yerine. Kimi alayım arkadaş ya?
Ömer'i al, Ömer'i.
Of var ya, Ömer Şişmanoğlu mu?
Yok Ömer.
Yok ya.
Şişman orada yok.
Ben ne yapacağım biliyor musun? Gel buraya Gökhan İnler. Neredesin? Gökhan İnler giriyor.
Aslan'la yer değiştir.
Ondan sonra şöyle olsun. Zaten o ne işi? Niye?
Aslan'ı da çıkar.
Bir dakika. Şöyle olsun. Şöyle olsun, tamam. Ondan sonra var mı başka ölen biten? Yok. Cenk de bitti. Zaten değil. Peki dolmadı. Hakkı değişiklik dolmadı. İşte oyuncu Abubakar pek bir şey yapamadı. Yerine Gökhan İnler'i bırakıyor. Orta sahamızı kalabalık tutuyoruz. Artık gol istiyoruz. Bir olsun bizim olsun. Dakikalar 67. Marcelo indir çocuğum. Aferin. Oğuzhan Özyakup. Oğuzhan. Ah be Oğuzhan. Gel buraya gel. Aferin bek. Güzel. Şenol Güneş sürekli kenarda uyarılarda bulunuyor. Ve aman dikkat.
Yok artık LeBron James ya.
Al şunu. Al Quaresma. Allah Allah. İtele şunu. <laughs> Bu dakikalarda hep bu oluyor işte. Yorgunluk belirtileri bunlar. Güzel Cenk. Şimdi Cenk ne yapsın hadi. O kadar yalnız ki. O kadar yalnız ki o kadar olur.
Adamın ölüsü bile Abubakar'dan daha hızlı ya.
Quaresma. Güzel Quaresma. Hayır ya, bırak vuracağım ya. Bırak vuracağım. Bırak vuracağım. Bırak vuracağım. Kaç metre orası? 39 metre.
Gökhan İnler.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun, evet. Mükemmel bir gol Ricardo Quaresma. Akıllara zarar bir gol. Quaresma. Yok böyle bir gol. Allah Allah dedi genç Osman. Ricardo Quaresma knuckleball'u gömdü. Sonunda attı. Her Beşiktaş maçında, her Şampiyonlar Ligi maçında. Bir öncekinde hatırlayın Gökhan İnler'le 46 metrede yapmıştık knuckleball'u. Bu sefer Quaresma. Ne düşünüyorsunuz? İşte bu. Bu ifade her şeyi gösteriyor değerli. Kaç metreydi orası? <laughs> Şoka girdi şu anda. <laughs> Şu anda <laughs>
Ya salak adam ya. Kendi kalesine attı ya.
kendi kalesine mi attı? O topu tutup dokunabildiğine dua etsen ya. Ricardo Quaresma.
Korkuyor bir de avucunu mavcunu açıyor.
Bekledi bekledi. Kara Kartal bir vurdu ki. Allah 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 ya. Quaresma ne yaptın sen? Ricardo Quaresma. Aferin sana. Helal olsun. Bir de ara pası yapıyor.
Ya ama.
Asist mi yapıyor yoksam? Ama Cenk Tosun bitti. Müthiş heyecanlı bir mücadele. Şutlar ve kaçan goller ama en sonunda Quaresma kaçırmıyor. Tošić verdi pasını.
Ama orada ne oluyor ya, Allah Allah.
Faul yapıyorsun, ne oluyor Ricardo Quaresma, ama çok açtın. Haklısın sen de, kredin var ama oğlum Quaresma ne yapıyorsun sen oralarda ya?
Aa!
Bir şey yap, gel şöyle. Gel bu tarafa. Adam pas verecek Tošić, o ara pası yapar, ben biliyorum onu. Önüne geç, al Tošić onu, alamadın onu, aman dikkat, hayır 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 hayır. Ay bek.
Aa!
Oo, oo, yürü Tolgay. Yürü Tolgay. Ulan yürüsene Tolgay. Yürüyemiyor Tolgay.
Tolgay da bitti. Herkes bitti. Beksen bitme çocuğum. Herkes aferin Tolgay ama öldürdün Tolgay'ı.
Oo.
Aman inanmıyorum. Oğuzhan kay ulan. Şu anda maç maçlıktan çıktı değerli. Ama Tolgay kalksana. Şey Oğuzhan ne yapıyorsun? Hayır hayır. Toşiç dikkat. Toşiç inanmıyorum ya. Pislikler bir yapay zeka bastırmaya başladı. <laughs> Babür.
Kimin oyunu bunlar?
Babür Konami'nin oyunları bunlar. Bakalım şimdi korner kullanacaklar. Dikkatli olmamız lazım. 1-0 skor çok kırılgan.
Ama ben niye böyle içe doğru gitmiyor bu?
Quaresma. Bu tarafa gel. Bak bu tarafa. Çek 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 çek. Çek çek dön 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 dön. Solla vuracak ki şöyle içeri böyle çevir ha.
Ha bu sol olduğu için.
Ve Antunes şimdi kullandı. Aman dikkat. Aferin Fabri.
Ama o.
Sakin Fabri. Yat çocuğum. Sakatlan çocuğum Fabri. Sakatlan. Tamam sakatlanma. Delikanlı gibi oynayalım. Tolgay. Tolgay'dan bir ara pası. Tolgay'a tekrar bir ara pası ama çok büyük hata. Çok büyük hata. Aferin sana Oğuzhan. Gökhan İnler. Ricardo. Ricardo. Ricardo Quaresma.
Ama yeter artık, ne yaptım ya?
Oyun oynayamıyoruz ya. Oyun oynayamıyoruz kardeşim. Toşiş'ten güzel bir pas.
Ha sen de bir dakika.
Nefis pas. Şimdi çok güzel. Gökhan İnler. Gökhan ama arkadan. Gel buraya ya. Gel al. Al sana. Vur kafaya gol olsun. Cenk vurdu.
Oo.
Oo, üstten dışarıda. Cenk Tosun gole çok yaklaştı. Artık maçta son bölümler değerli izleyiciler. 83. dakika. Quaresma'nın yaklaşık bilmiyorum 43 metre miydi hatırlayamıyorum da. Oralardan vurduğu müthiş bir serbest vuruş golüyle 1-0 üstünlüğümüz devam ediyor. Tolgay bu sefer yeter artık Tolgay. Bittin sen de haklısın çocuğum. Ah be. Ah artık zarar veriyorsun Tolgay. Dikkat çocuğum. Toşiç. Toşiç son dakikalarda saçmalamayalım. Marcelo'sun sen alamadın. Aman dikkat hayır hayır. Bir şey olacak, bir şey olacak, bir şey olacak. Bir şey olacak hissediyorum bir şey olacak. Hayır olmasın o bir şey.
<laughs>
Olmasın o bir şey. Şimdi Cenk kaç. Ölümüne kaç çocuğum Cenk. Ölümüne kaç ulan. Geç kaldın Quaresma geç kalmadın. Gökhan İnler yapar pasını. Şimdi Gökhan İnler'i görün. Lan görsenize aferin. Şimdi görsenize olsan da orayı görme. Her yeri gör, orayı görme ya. Nereye görüyorsun? Ya bir pas yapamadın. Çıldırttın beni. Aferin diyecektim. Hayır hayır hayır. Nasıl kimse olmaz. Nasıl kimse olmaz. Kay ona. Hayır aferin be.
Ya.
Ölümüne kayın ulan. Budur. Budur. Budur.
Ya oğlum ağlayacağım ya.
Girmeyecek o gol. <laughs> Bir olsun bizim olsun be yeter. Bir olsun bizim olsun. Ne yapıyorsunuz orada? Adam adama dedik. Aman dikkat. Aman dikkat. İtele onu Fabri. Hayır Fabri kaleni boşalttı.
Oh, hadi hadi hadi.
İteledim. İteledim çıkmıyor.
Aa!
<laughs> Lan yeter hakem çal dedi. Allah'ım yürek dayanmaz buna.
Çıldıracağım. Çıldıracağım ya.
Yer yürekte hakem çal dedi hakem. Adam adama. Adam adama. Antunes şimdi kullanıyor. Aman dikkat Fabri sen de Fabri. Fabri hayır. Ne yaptın Fabri ya? Ya son dakikada Beşiktaş ne yapıyorsun ya? Nasıl gol kardeşim bu? Fabri ne yapıyorsun? Ya ulan Konami'nin kalecileri ya var ya.
Hep Babür var ya.
Pekala.
Gel buraya. Tolgay çok bittin ya Tolgay ya. Of. Oyuncu değişikliği ulan.
<laughs> Ya bak diğerinde de öyle oldu ya.
<laughs> Bana ne? Hayır, oyuncu değişikliği. Umurumda bile değil Tolgay, gel buraya. Çık Tolgay.
10 kişiyle atarız.
Atacağım o golü çünkü.
10 kişiyle atarız biz.
Bekle. Çok kritik bir. Kerim Frei gir. Ondan sonra bakıyorum şöyle bir. Alacağım bu maç çocuğum, alacağım. Olcay Şahan. Gel Olcay ya gel. Quaresma'nın yerine mi? Hayır. Oğuzhan'ın yerine. Gel buraya Oğuzhan. Oğuzhan da bitti çünkü. Ne yapın biliyor musunuz? Kerim Frei sen şu tarafa gel çocuğum. Oğuzhan sen de şu tarafa gel. Olcay Şahan. Quaresma sen de biraz içeri gir. Gökhan İnler artık orada bir şeyler yapın. 50 kişi aldım, doldu. Hakkı değişiklik doldu.
Ya bak şimdi.
Dur dur, ben görmedim zaten topun kimde olduğunu anlayamadım.
Tamam.
Çok güzel.
Ya hayır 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 hayır.
Ver pası. Hadi bir daha önünde bek. Ah bebek. Allah'ım 2 dakika diyor. Uzatma diyor. Bir şeyler diyor. Olmaz böyle şey. Yürü çocuğum Marcelo'ya. Ter içerisinde kaldım kardeşim. Hadi Marcelo'ya. Al onu Marcelo, aferin. Ama gelmiyor devamı. Şu devamlar neden gelmiyor? Çok güzel Oğuzhan. Ver pası. Gökhan ver pası. Çok güzel şimdi Quaresma. Ver ara pasını.
Ama o bende.
Bekleme ya Quaresma.
O ben.
Bitti. Bitti. Bitti.
Ya hocam ama bak şimdi. Hop küt.
Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Yani Quaresma'nın nefis golü ama o son dakikada büyük şanssızlık ya. İnşallah gerçek maçta öyle olmaz. Şaka gibi gerçekten. Ricardo Quaresma nefis bir gol attı ama son dakikada büyük talihsizlik. Yani o da Konami'nin kalecilerinin şeyli işte ha. O gol yenir mi ya? Öyle gol mü yenir? 1-1 bitti. Bundan önce dedim ki iki tane kayıt yapmıştık, hatırlayacaksınız. Onda bir tanesi zaten 2-0, 2-1 falan gidiyordu. Bir tanesi 3 falandı galiba. Nefis goller vardı. Ama genel anlayışım şu, genel hissiyatım şu. Beşiktaş bu maçı net olarak alacaktır gerçek maçta. Tüm yüreğimiz, bakın şu golün güzelliğine bakın, bu değilmiş.
İnşallah.
Bu denemişim daha önce de yani. <laughs> Bir dakika ya, şu golü bir izleyelim. Gol nerede? Hah, 71. dakika. Gole bakın ya. Şu gole bakın kardeşim. İşte budur. Mükemmel ötesi bir gol. Ricardo Quaresma ne yapsın daha, bak topun feleği şaştı. Topun dikişleri söküldü bak. Hoba hoba, bir oraya bir oraya. Pekala. Tekrar hatırlatalım gençler. 6 Aralık Salı akşamı saat 22.45'te TRT ekranlarında, TRT 1'de canlı yayında olacak.
TRT.
Naklen yayınlanacak. Beşiktaş'ımıza yürekten gönülden başarılar diliyoruz. Haydi Beşiktaş, al şu maçı. Pekala, Emirhan'a çok teşekkür ediyorum Emirhan'cığım.
Ben de teşekkür ederim.
Eğer videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna gömçürün çocuğum, gömçürün. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar. Her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri. İşte bu. Sevgiyle kalın.
Sese doğru gelin gençler, abone olun, beğenmeyi de unutmayın sakın, cansınız.